Merhaba dostlar, merhaba. Sevgili dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Ramazan'ın ikinci günü. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Keyifler yerindedir umarım. Sevgili dostlar, son zamanlarda genel olarak dikkat ettiğim konu şu. İnsanlar iş görüşmelerinde bir yere gidiyorsun. İnsanlar birbirlerini genel olarak çok küçümseyerek, küçümseyen gö- gözlerle bakıyor. Bir iş görüşmesi yapıyorsun mesela, çok ön yargılı davranıyorlar. İnsanların ön yargılı davranmaları kendine verdiği bir değerdir. Ne küçük insanla karşılaştığımız insanlar ne küçüktür ne de büyüktür. Ortadır. Herkesin on, hani on puanı vardır yani. Kendi belirler e, kendi değerini zaman içinde. Onun için sevgili dostlar, daha makul olmak gerekiyor. Kimseyi küçümseyecek kadar büyük değilsin. Çünkü küçümsediğin her şey için gün gelir önemsediğin bir bedel ödersin. Tolstoy. Evet sevgili dostlar, bir Fransız atasözü şöyle söyler. Kıyafetinizle karşılanırsınız, e, beyninizle, fikirlerinizle uğurlanırsınız. İnşallah güzel uğurlanırız. Ondan sonracığım sevgili dostlar, hep efendi olmak lazım. Zeki olmak lazım. Çalışkan olmak lazım. Kendini geliştirir, kendimizi geliştirmemiz lazım. Totalde e, sosyal medyanın geldiği bir nokta var. Herkes kral. Herkes kral. Herkes kral olabilir mi? Olur ama her şeyin bir bedeli var. Gününüz güzel geçsin. Her şey gönlünüzce olsun. Muğla Köyceğiz. Köyceğiz'deyim. Türkiye'nin kelepir emlakçısı, gurme YouTuber. Genel olarak eee, sahada oluyoruz ama şu günlerde de Köyceğiz'de hemen sahildeyim. Görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun.